Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Yerelde ilk otuza kadar kastım video dışında. Şimdi direkt rakibimizi bulalım. Evet, şu an ilk rakibimizi bulduk. Kullandığımız deste de Mega Şövalye destesinin en güçlü versiyonlarından bir tanesi. Evet, çok anlamlı emojiler atıyor rakip. Şöyle çarpmaya atalım, evrim hızlı dönsün. Çarpma evrimi ne kadar güçsüzleştirilmiş de olsa artık gene de e, böyle maçı çevirebilecek potansiyeli olan evrimlerden bir tanesi. Haydut'u belki beklemiyordur. Şöyle köprüden bir basalım, oradan kalesi belki sektirir. Yok, olmadı tabii ki. Bir kara prensle çıkalım. Nasıl olsa kalkanı kırılacak. Ondan sonra da şöyle bir prens koyalım oraya. Güzel. Dönüşte bir şeyler yapabilir miyiz acaba? Bir anka kuşu atalım. Yok. Beklediğimi yapamadım henüz. Hmm. Tamam, ona vur. Anka biraz sıkıştır adamı be. Tamam, şöyle çarpma da atalım. Bir de haydut atalım. Şu an belki yakalarız. Çok erken. Anka çok erken öldü. Öyle olmasa hem yumurtadan çıkardı, o kaleyi garanti düşürürdük şu an. Bakalım. Savunacak mı? Tamam, buraya kadar güzel. Bir, vur bir tane. Ulan ne kadar vurdu. Ona rağmen zor düştü kale ya. Adam acaba bizim desteğe benzer bir deste mi oynuyor? O da, yok, devli halini oynuyor. Mega Şövalye yerine dev olan halini oynuyor. Dev hala metadan düşmedi maalesef. Kaç sezon oldu ama yapacak bir şey yok. Supercell ekibi bir dengeleme getiremedi dev hala. Bir şey atmayacağım. Büyücüye vurursa vursun. Zaten şu an evrimsiz kullanıyoruz. Kaleye de vuracak bir tane. Vur bir tane daha. Tamam. Bir kara prensle çıkalım arkadan. Sağ tarafı şu an bir atak daha rahat tutarım aslında. Bir anka kuşunu salalım önden. Kara prense bir şey atmak zorunda kalsın. Güzel. Bir de prens atalım. Ankam da yaşıyor. Şu an süper. Beklediğime göre çok iyi gidiyoruz hala. Daha ilk maçtan güzel başladık videoya. Umarım böyle gider de moralimiz bozulmadanca. Şöyle bir çarpma, bir daha haydut. <clears throat> Ya evrimli çarpma da bari bombacıyı iki vuruşta öldürsün kardeşim. Bunu bu kadar güçsüzleştirmeyin ya. Prens kara prensi tamam öldürebildi. Güzel. Şöyle bir atağa çıkalım. Sağ taraftan bir atağa çıkmasın. Da adam hiç umursamadı ya. Tamam, bir de büyücü bırakacağım. Güzel. İki taraftan bir hata gelebilir şu an. Evet. Tamam, biz de bir prens bırakalım. <clears throat> Şöyle bir mega şövalye. Bir haydut bırakalım, bombacı ölsün. Güzel. Oyu hayduta bak. Haydut orada beklediğimden daha da iyi iş yaptı. Prensi koruyalım şöyle bir. Prensi vurdurtmadı. Evet. Şöyle bir de çarpma. Zaten artık o tarafı verdiği için sağ taraftan yaptığı hatanın bir önemi yok. O anlamlı emojileri biz de atalım. Adam oyun başı atıyordu bir şeyler. Artık atmıyor en azından. Morali bu. Oros neyse. Evet. Sinir olmaya hiç gerek yok. Böyle kahpelere kudurtacağız ama biz sinir olmayacağız ki zaten sinir olmadığımıza değsin.
Bu arada bir büyülü sandığımız vardı. Oradan da efsanevi ç-, hadi şampiyon kart çıkacak gibi hissettim. Hadi bakalım, basıyorum, çok heyecanlıyım. Yok, efsanevi çıkacaksa o da çıkmadı. Neyse, bu sandığı kaldırın ya oyundan. Demek ki bir işe yaramıyor yani bu. Nedir böyle? Son üç defa açtığımda falan hiç efsanevi bile çıkmıyor son üç defadır. Çok ilginç. Bol şans diyelim. Bunda da dev flaması var. Bu da dev oynuyor olabilir ama en azından gariban kule birliği olan prenses var. Vallahi aynı desteğe benziyor. Allah korusun ya. Şimdi bir prensle çıkalım. Evet, düşes gerçekten güçsüz olmuş. Artık minyonları bile tutamıyor yani. Orada bir vurdurdu. Başka bir şey duruma göre atacağım. Şu an destemizi ölçmek için devi sadece normal şekilde gönderdi. Bir mega şövalye bırakalım oraya. Çarpmayı şu anlık atmayacağım. Tamam, çarpmayı pek atmaya gerek yok gibi. Gerçi atalım şöyle bir. Prens bir şeyler... Oo yok, artık olmadı, yetişmedi. Şu an sağlam bir hata çıkabilir. Bizim yani cadı keşke öldürse prensi de yoluna devam etse ya. Nedir ama bu böyle bu kadar? Tamam, sadece bir büyücü bırakalım şöyle. Çünkü kara prens atarsak minyonlarla bir savunma yapacaktı. Bir de koç binicisi göndereceğim. En azından kart harcamak zorunda kalsın. Eyvah eyvah. Bir tane vurursun sen. İşte balıkçının salak olmasından dolayı vurdu orada. Gerçi adam da iyi kullanamamış olabilir tabii. Öyle bir ihtimal de var. Şimdi şöyle bir yapalım. Haydut onu zaten gebertir. Güzel. Haydut yapma haydut. Balıkçı yapma. Eyvah eyvah. Yok ya, buna yenilmeyiz. Tamam. Ee, avans verdim. Şey yaptım adama. Hediye, kale hediye ettim. H S Gore M V P olduğu için ismi, ona acıdım, merhameti, merhamet ettim birazcık. Kale hediye ettim. Bakalım devamında, e, nasıl yeneceğimizi göreceksiniz zaten. Ama yeneceğim garanti. Ben bu, bu isimle beni yenemeyeceğini iyi biliyorum çünkü. Şimdi iki x'e giriyoruz. Arkadan bir mega şövalyeyle çıkalım. O gariban barbarlarını kullanacaktır. Barbarları düşünerek ona göre bir kara prens de atarız. Hatta şimdi kara prensi de bir tık arkadan çıkalım. Köprüye gide-, gidene kadar mega şövalye rahatız. Atağımızı ona göre yapacağız. Tamam, iki taraflı bir atak yapalım. Bir büyücü de bırakayım. Güzel. Bir çarpma atacağım oraya. Cadı birazcık afallasın orada. Mega atlamayacaksın değil mi lan? Doğru söyle. Hadi birbirimizi kandırmayalım. Atlamayacak. Neyse, ikinci megayı çevirelim. Kara Prens ikinciye de atacağım. Evet, bunun için attım zaten. Tamam, şuradan bir haydut. Güzel. Çok süper. Tamam, orayı aldık. Hatta oradan üç taca kadar deneyeceğim. Kara Prens hızlan, vur bir tane. Acıma düşmana. Acıma oğlum benim, aferin.
Tamam, prensi de atalım. Belki bıraktı zannettim artık. Bırakmamış. Çarpma atalım oraya. Bırakmamayı görsün. Maç hala kritik aslında. Biz çok rahat oynadık da hiç yani kart atmadı orada iksir toplamasına rağmen. O yüzden ben o kadar rahatladım. Olsun, artık eline verdiğimi gördünüz zaten. Buradan bir şey yapamaz. Buradan bir şey yapamaz. Tamam, şöyle bir anka kuşu atalım. Buradan bir daha atağa çıkacağım çünkü. <clears throat> Balıkçıyı da elinden çıkardı. Tamam, direkt şöyle yapalım. Bir de çarpma atalım. Tamam, rahat savunduk. Kaleyi de aldık. Tebrik edelim şöyle. Evrimli barbar oynamakla olmuyormuş demek ki bazı işler, değil mi? Hani bir de ben o kadar atak yapıyorum falan bir şeyler deniyorum. Adamdaki rahatlığı görmeniz lazım. Adam hala ortadan bir dev basıp sonra da mezarlık basıyor. Ulan zaten on iksir attım. Mega'yı nasıl tutacaksın? Kalenin bin canı var ama nereden düşünecek? Adamın şöyle ismine tekrar bakayım. Evet, H S Goero M V P. Düşünememesi normal. Neyse. Şuradan sandık anahtarıyla bir sandığımızı atalım. Belki bundan efsanevi çıkar da şöyle şanslı devam ederiz. Kal Yok. Çıkmayacak. En sonunda üfürükçü çıktı bir de böyle dalga geçer gibi. Olsun. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden üçüncü maçımıza da devam ediyoruz. Aralarda böyle bir telefonu soğutuyorum birazcık ısındığı için. Ee, bu ay içinde yeni bir telefon almayı da düşünüyorum açıkçası ama pek birazcık böyle telefon konusunda cahilim. Hani hangisi daha iyi özellik olarak falan filan. Eğer böyle bildiğiniz, tavsiye edebileceğiniz telefonlar varsa yazabilirsiniz. Oradan e, sadece bir atağa kalkalım onu savunmak yerine. Yani çok abartı oldu onun vurdukları ama neyse, o kadar vuracağını da beklemiyordum. iki bin falan kitledi hasar. Şöyle bir haydut da atsak. O kaleye de vuracak. Çok güzel. Şöyle bir de çarpma atalım. Hem evrimlisi dönsün orada. Çarpmayı biraz beklesek süper olurmuş. Anka biraz yaşarsın sen orada. Kara Prens yetişecek mi? Yetişmez, yetişmez. Yumurtayı her türlü görecek. Olsun. En azından e, geri dönüş hasarını verdik. Ama koç binicisiyle ben çıkacağım gene de ya. Kalenin enerjisi dolmadan iyi ki çıkmışız bu arada. Aslında iyi ki çıkmışız derken pek de iyi olmadı çıktığımız. Adam rahat bir savunma kurdu orada da. Öl artık. Yok, ölmezsin. Peki. Şöyle bir Kara Prens atalım. Arkadaşlar bu Dart Goblin, bu üfürükçüyle biz ne yapacağız böyle? Bu acayip güçlü bir kart ya. Bu duracak gibi de değil yani. Eyvah eyvah. Üfürükçü başıma bela oldu. Ya böyle salak görünümlü bir kart, ne bileyim, bu hasar nedir bunun verdiği ya? Yazık günah, vallahi yazık. Mega Şövalye ile çıkalım arkadan. Bu havan atmayı bilemez, akıl edemez şu an. Kafa basmaz. Uzatmalara kadar bu kadar hasar yemememiz lazımdı bir de. Yani yediğimiz hasar da çok feci ya. Yine bir haydut. Şöyle bir... Tamam haydut. Gerçi haydutun ne kabahati var. Orada saksocu yaşıyor işte. Üf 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 atıyor geri zekalı orada. Ne kodumun tipsiz mahluku ya. Deli etti beni.
Korumalara da Kara Prens tek atamıyor. Evet, çok tatlı bir oyun. Güzel bir oyun. Hiçbir şey demeye gerek yok. Anasına sövsem zaten adamların hoşuna gidiyor be. Yani her gün sövüyoruz işte, gördük. Şu, şu tarzda oynayan bir adam. Geç öne. Güzel. İyi bir hasar verdik en azından. Haydi tatlı. Güzel. Tamam, şu an en azından bir tık daha umudumuz var. Devam ediyor. Şöyle bir mega şövalye atalım. Tamam, bir de şöyle sadece hazırlanalım ata. <clears throat> Tamam, güzel çıkalım. Bir çarpma. Yani. Orada bir iş yap. Büyücü bir tane daha vuracaktım be oğlum. Hani çok mu şey istedim senden? Şöyle bir şunu da atalım da. Yani buna yenileceğime amına kodumun Gabriel'i. Püh, ismine. Yok, odaklanamadık en baştan. Odaklanamadığımız için verdik maçı. Evet arkadaşlar, son maçımıza da geçelim. Bu arada mini Pekka'lı dev desteleri çok tekrardan meta'ya girmiş. Yani yine dev ve dev destelerini gördüğümüz bir sezon olacak gibi duruyor. Haydut'la çıkalım. Zaten ucuz kart üç iksirlik, o yüzden rahat çıkabiliyoruz bunu. Evet, iskelet de bu arada full kullanılıyor artık. Prensi rahat durdurmak için daha çok kullanıyorlar. Evet, şöyle oynasın bir emoji memoji atalım. Hani belki gaza gelip oynar. Şöyle birazcık toksikleşelim bakalım. Evet, şükürler olsun taktiğim işe yaradı. Büyük ihtimalle bu da prensli bir dev destesi oynuyor. Artık çünkü ezberlenmiş belli ki kimin ne oynayacağı. Gerçi daha bir görelim adamın açacak kartları da. Acele etmeyelim. Şöyle prensi biraz daha uzak koyalım. Gerçi artık her türlü hızlanır da. İkinciye yarasaları çıkartmasını bekliyorum. Tamam, şöyle. Hadi yarasa çıkmadan ölsün. Yok, ölmedi. Demek ki gece cadısı tahmin ettiğimizden çok daha e, kuvvetli bir kartmış. Olsun. Yeni yeni şeyler biz de keşfettik gördüğünüz gibi. Koç binicisiyle çıkalım şu an. Zaten orada fazla iksir harcadı. Hem özellik bastı hem gece cadısı attı hem de şampiyon kart kullandı. Evet, ben bunun şerefsiz olduğunu zaten ismini gördüğün zaman o J harfini değiştirsen yerine G koysan her şey belli zaten. Yani tahmin etmiştim ama bu kadar da beklemiyordum İbni desteleri oynayacağını. Evet, nasıl tutacağız acaba? Yani. Şu an hiç benim de umudum yok mesela.
Şöyle bir mega şövalye atalım ama büyük ihtimalle bir kale takasına mecburen gireceğim. Bir de kara prens atalım, özellik basacaktır. Çarpma, dönmek ister misin? Tamam. En azından iyi tarafından bakarsak kaleyi vermedik. Bir de koç binicisi sıkıştıralım. iki x'e giriyoruz zaten. Bravo diyelim. İşte böyle geri zekalıyı cezalandıracaksın hemen. Şöyle bir de yarasalar öleceği gibi çarpma. Çok güzel bir çarpma attım. Siz atmayın bunu. Örnek almayın beni. Şimdi büyücüyü bir tık şöyle basalım. Zaten bu kalenin artık e, gideceği belli. Video dışında da bir maç kaybettim. Bayağı şu an moralim bozuk. O yüzden sinirli konuşuyorum bir tık. Yoksa gerçi adamın oynadığı deste de saygı gösterilecek bir deste değil. Yani hiç eliyle elden tutulur bir yanı yok, öyle söyleyeyim. Hayduz ne olur zıpla oraya. Güzelsin. Çok güzel. Tamam, sadece kalkanı kırmış oldu. Çarpma atalım. İyi oyundu diyelim. Bundan sonra eline verdiğim garanti. Tamam, daha diyor fazla diyor elime ver. Bir mega daha basarız. Sıkıntı yok. Biz üç taca gelelim o zaman. Tamam, adamı ben memnun edeceğim ya. O hala oynuyor mesela. Şükür bırakmayı bu şu an anladı. Orada bir mega, bir prens, bir koç binicisi, bir de büyücü döndürmüşüm. Gereksiz bir oklar attı ondan önce. Ondan sonra da gereksiz bir büyü kullandı. Ona rağmen adam hala şansını deniyor. Bu videoda ikinci büyülü sandık açacağız. Umarım bundan bari bir efsanevi verir. Dur bakalım. Şöyle basıyorum. Evet. İskelet ordusu. Kıymetli Supercell ekibi, avradınıza dürbünle bakayım. Evet. Bunu artık söylemenin zamanı geldi. Peki yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten bir maçı videoda kaybettik. Bir maç çok sinirliydim, onu videoya alamadım yani o sebepten dolayı. Bir maç video dışında. Başladığımız yerde gibiyiz. Pek bu kupa kasmış gibi olmadık ama neyse, deste bu kopyalamak istiyorsanız izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.